Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bannerlord'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölüme kartlardan ulaşabilirsiniz. En son Poros'u almıştık. Çok çok büyük zorluklarla. Şimdi Rage'ye geldi, burayı kuşattı. Benim bunlarla barışmam lazım. Şu an bunlara gücümüz yetmez. Parası neyse ödeyelim, barışalım. Rage'cim. Canım belki dövüşmek zorunda kalmayız. Barış yapalım. Ne istiyorsunuz? Anan iki yüz bir K. Çok istiyorsun Rage. Harbi çok istiyorsun ama para sıkıntı değil. Para kasılır. Barışalım. Hadi görüşürüz. Tamam, şimdi rahatım. Ee, sadakat ne durumda? Ufaktan artıya geçmiş gibi. Handan benim imparatorlukta yeni birini bulmam lazım. Yanımdaki kızı bırakamıyorum. Ne alakaysa. Onları bırakamıyorum. Şimdi. Bir daha bir bakayım hatta. Oğlum bu kenti yönetme şey gözümün önünde duruyor, görmüyorum. Sadece bu ikisini koyabiliyorum. Çok saçma. Öbür kızı niye koyamıyorsam sebebini çözemedim yani onu. Buglandı mı ne olduysa artık. Şimdi hemen kale köylerinde dolaşıp askerleri toplayıp, şuralarda kaleler var bak. Kapasitemi fullleyip eğitime sokacağım. Yeniçerilerimi gidip şeye atmam lazım. Bu para nereden geliyor? Ha, şehirden geliyor. Yeniçerilerimi geliştirmem lazım tekrar. Bir sürü yeniçeri lazım. Hatta şöyle bir şey yapacağım. Bir tur asker toplayıp hepsini eğitip içeriye atacağım. Sonra bir tur daha toplayıp aynısını yapacağım ki. Hani büyük bir savaştan çıkarız. Böyle otuz kırk asker kaybederiz. Hemen gelip şehirden askerleri yenileyebilmem lazım. Hem şehri de savunmuş olacaklar. Garnizon olmuş olacak şehirde. Şu tarafa gidelim. Burada bayağı bol bol kale var ya. Buralardan fullerim ben şimdi kapasiteyi. Envanterde bir şey var mı? Yok, temiz. Şu elemanı bir geliştirelim. Bunları zaten dediğim gibi eğitime sokacağım. Hatta ben direkt yeniçerileri bırakayım şimdi, zırhlı yeniçerileri. Öyle doldurayım envanteri. De çok az asker çıkıyor ya. Burası da kale köyü. Şehrime atayım bunları. Bu ne oğlum, her yerden üç dört tane adam çıkıyor. Ben dediğimi yapayım. Ben bir tur bir gideyim şehrime. Yolda başka kale köyü de yok. Yürü bakayım. Zırhlı yeniçerileri atalım. Zaten şu an krallığım olmadığı için bana savaş açamazlar. Şehrim var ama krallık değilim. Bu seride yine kendi tarafıma adam çekerim. Klan kurmakla uğraşmam. Tabi adam çekmek için bayağı bir şey olması lazım. Krallıkların yamulması lazım. Bak altmış K oldu Faykon'daki para. O para artsın. O parayı ellemeyeceğim ben. Gerek de yok zaten. iki yüz otuz K paramız var. Şimdi Ee, kaleye git. Garnizonu yönet. Şu yetmiş altı tane askeri bir al bakayım benden. Bunlar içeride dursun. Şimdi geriye kaldık otuz kişi. Benim gidip... Oo, ağırlık da şey oldu tabii şimdi. Neyse sıkıntı yok, toplayacağız. Ama böyle üç dört harbi olmaz. Şöyle fazla fazla adam çıkması lazım ya. Şuralarda kale vardı diye... Yok orası değil, orası şurasıydı. Yanlış hatırlıyorum. Bir de işte ağırlıktan dolayı şu an bayağı yavaşım. Öyle ufak bir sıkıntımız var. Adam çıkmıyor ki. Kale için yine yukarı taraflara mı gitsem? Şuralarda kaleler var çünkü. Ben gene o taraflara gideyim. Oralardan asker toplamaya çalışalım. Bu arada bundan sonraki seride kesinlikle bir tane mod var. Oyuna ekstra bir seçenek daha ekliyor. Şu an üç x'te ya. Buna dört x ekliyor bir de. O modu da indireceğim kesinlikle. O da bayağı lazım oluyor. Mesela işte şehirde falan beklerken. Ya şimdi çok mod eklemek istemiyorum. Hazırki save'in üstüne. Çökme ihtimali çok yüksek çünkü. Serinin başından beri işte o, yani save'i açtığımdan beri yok ya mod. Sonradan ekleyince sıkıntı çıkıyor hep. Başıma gelmişliği çok. O yüzden eklemek istemiyorum yeni mod. Şuradan alayım, bir şuradan alayım. Şuraya uğrayalım. Buradan tepeye dolanırız. Bir şeyler yapacağız. De yüz kırk yedi kişi böyle üçer üçer harbi toplanmaz bak. Niye bu kadar az asker veriyorlar bana? Eskiden bunların krallıktayken bir sürü asker alıyordum. Ben bir evlensem benim adım biraz daha duyulsa daha iyi olacak gibi bak. Burada Kaleköy de burayı yağmalamışlar. Orası Kaleköy mü şehrin köyü mü? Kaleköy'dür herhalde. Bir gidelim bakalım, öğreniriz şimdi. İyi lan, kârdayız, zararda değiliz. Şehir bizi toparlıyor biraz şimdilik. Ben tabii şimdi hayvan gibi Yeniçeri ordusu yapınca pek bir şey toparlayamayacak ama olsun artık toparladığı kadar. Ulan gece hızım bire düşüyor, anasının gözü. Sürü gütmeden çok eksi yiyoruz. O da asker olmadığı için zaten sürü gütme var. Dörder dörder topladığım için maalesef biraz uzun sürecek. Bak buralar full kale. Buralardan gezmem lazım. Kapasiteyi fullleyene kadar şehre dönmeyeceğim zaten. Askerleri de bilerek geliştirmeyeceğim. Şu an azıcık bir şey kârdayız. Öyle durmaya devam edelim.
Şehrin sadakati de bayağı bir yükselir. Orada da bir şey yaptırmıyorum en son. Panayır şey festival falan yaptırıyoruz. İçeriye asker koyduk. Güvenlik de artmıştır. Bizim şeyin yanında sanki bir sığınak vardı gibi ya. Onu bir patlatmak lazım. Şehrin yanında. Sürü gütme eksisi düşüyor gittikçe. Güzel. Şimdi eğitime sokunca bütün askerleri son seviye yapamayacağım için. Ulan asker de çıkmadı. Geliştirebildiğimi geliştireceğim. Kendi envanterim full. Yeniçeri, zırhlı yeniçerilerle fullleyeceğim. Geriye kalanı da kalede bırakacağım. Zaten oranın garnizonu iki yüz elli kişi olsa yeter. iki yüz iki yüz elli kişi. O kadar da milis olsa dört yüz. Şehir için kafi. Nerede kale var? Şu tarafa doğru devam edelim biz. Bu tarafta kaleler var. Orası Epikrotea'nın. Şuraya uğrayalım. Bir yüz kişiyi geçsek süre eksi bayağı gidecek de. Geçemedik. Çünkü ikişer ikişer asker çıkıyor. Ya bu ya da şu, bu kalenin köyü olması lazım. Bu herhalde. Evet. Çok az asker veriyorlar ya. Ulan Vlandiyalıyız. Acaba Vlandiya? Gerçi ta oraya gidene kadar. Askeri toplarız zaten buradan. İkişer üçer. Şurası kale köyü. Oradan alayım bir tane. Tamam, buradan sonra geriye döneceğim artık. Zaten geriye dönerken de fulleniriz herhalde. Şimdi şuraya ineyim. Buradan şu iki kalenin de şeyini alıp buradan aşağı doğru sallanalım. Şu aradan geçeriz. Orası gene kale dolu zaten. Orada bol bol kale var. Bu arada abone değilseniz abone olursanız ve like atarsanız sevinirim. Abi bir tane bir tane bu ne ya? Ulan keşke kemankeşleri şey yapsaydık. Tüfekçi yapsaydık. Kemankeşleri ben bu arada bombacı yapacak gibiyim.
Çünkü bu bombacı lazım bize. Düşman da var, bizden iyi olmaz. Gerçi şöyle bir şey var. Şu an bizim askerlerden daha güçlü bir askeri birlik yok oyunda. Çünkü her şeyi ben fulllediğim için adamları komple. Atletizmleri falan bin yirmi üç puan. Diğer askerlerin o kadar yüksek değildir. İleride şimdi zaten büyük savaşlara girdiğimizde belli olur o. Yani atıyorum tek başıma iki yüz kişiye saldırdığımda baktık böyle bombacılar bize çok hasar veriyor. Çok yamuluyoruz. O zaman ayar çekeriz. Yalnız kaleler şu tarafta kaldı. Benim şuraya bir tur atlamam lazım. Şu iki köyden alıp sonra aşağı doğru devam edelim. seksen dokuz valla fullleyemeyeceğiz gibi ya şehre dönene kadar. İkişer üçer adam çıkıyor çünkü. Daha yüze ulaşamadık. Hayır, şehire şey toplasa diyeceğim Osmanlı askeri. Gerçi zaten oraya Osmanlı askeri toplasa da gene Balkan genci toplamayacak. Normal şehirde çıkan askerlerden toplar. Oo, para eksiye indi şimdi. Neyse. Şehir bayağı gelişik. Sadakat işini çözersek gerisi kolay. Bir tane imparatorluklu adam bulmam lazım. Keşke bak şehirlerde de gezseydim. Şimdi aklıma geldi. Şehirlere de baksaydık bir. İmparatorluklu bir tane yoldaş lazım. Yanımda var da onda bir sıkıntı var. Onu şehre bırakamıyorum. Nedense. Bu ne oğlum? Buralar boş. Yenilenmedi mi buralar? Ya da biri mi geçti buradan? Her şeyi toplayarak gitti mi çakal? Ya da dur önce şuraya uğrayayım. Sonra şuraya uğrarım. Sonra şuraya uğrayıp buradan aşağı doğru devam ederiz. Yok, fullenemeyeceğim. yüz kişiye yeni geldim. kırk sekiz kişi bulamam. Mümkün değil. Neyse, kalenin içindekilerden alırız birazcık. Bir şey olmaz. Burası Kaleköy mü? Kaleköy. Buradan alayım. Şuradan iki tane de şuradan alacağız. Ondan sonra başka yok zaten. Bitiyor. Bir de bizim o şehrin yan tarafındaki öbür kale vardı. Neydi o? Ne kalesiydi? Onika Kalesi'nden alırız bir de, tamam. Güçleneyim. Şehri sağlam alayım. Ondan sonra ben bu güneye tekrar savaş açarım. Güney zaten bayağı bir dayak yedi şeyden dolayı. Ben paralı askerken. Gerçi şimdi dayak atıyor gibiler lan. Yok ya, bunları gene hallederiz. Ordu gelse bile şöyle bir şey olacak. Şehir en azından sağlam olacak. Şehirde birazcık böyle kaliteli asker olacak. İyi olur öyle.
Hocam bizim köylerden bir alışveriş yapıverin be. Ben direkt şuradan şuraya atlayıp şöyle dolanayım şehre. Bu kim? iki yaşına basmış abimizin oğlu. Yani oğlu galiba, kızı mı? Emin değilim. Bir tur güç verdik. Bir tur daha güç ya da hadi kontrol vereyim. Yaymayı bir şeyler kasarsın sen. yüz yirmiyi anca bulacağız. Aa, bunlar Onika Kalesi'ni kuşatacak. Kuşatın oğlum. Orayı ben de alabilirdim aslında ya. Neyse. Alırız daha. Toprak çok. Şimdi turnuva var. İzleriz turnuvayı. Geçeriz onu. Bir şey olmaz. Arena kapalı. Bir uyu. Uyu yalnız. Şimdi şuradan turnuvayı bir izleyelim. Bakalım kim alacak. Hiç uğraşamam şu an turnuvayla. Kim aldı? Düz bir tane asker atmış. Tamam çık. Abim ilk turda elenmiş lan. Gerçi onun takımı kötü gelmiş olabilir. Neyse. Şimdi hocam arenaya girdik. Yanımızdaki adamları önce bir geliştireyim. Tamam. Zırhlı yeniçeri olan yok zaten. Eğitime başlayalım hemen. Buraya sağlam para harcayacağız şimdi. Ulan şu yaptığım zırhlı yeniçeriyi hemen atsam mı acaba içeriye? Gerçi buradan çıkamam ki. Eğitimi bitirmem lazım erkenden çıkmak için. Neyse eğitimin sonuna kadar onlar yaralanırsa yapacak bir şey yok artık. En azından yüz kırk yedi tane çıkar şey. Zırhlı yeniçeri askeri diye varsayıyorum. Şu an kaç oldu zırhlı yeniçeri? yirmi yedi. Az şu an. Diğer herkes yaralı mı lan? Öyle çok da yaralı yok aslında şimdilik. Ama çok yaralanıyor elemanlar. Yalnız parayı nasıl harcıyorum var ya, şakır şakır. Neyse geliştiriyoruz. Geliştirme önemli. Bu adamları sonuçta çöpe atmayacağız. Bunlar savaşacak.
Kaç şey var şu an? Ee, Yeniçeri zırhlı neferi bayağı olmuş lan, güzel. on iki tane şey var. Burada on tane çok yaralı var ya. Neyse o yaralılara yapabileceğimiz bir şey yok. Yaralılara da tecrübe gitse aslında daha güzel olur da işte o gitmiyor. Gerçi zaten o zaman yaralanmalarının anlamı ne? Eğitim bitti zaten. Ne oldu şimdi total? Bayağı bir zırhlı yeniçerimiz oldu. Şimdi birazcık demircilik yapacağım. Askerlerim de iyileşsin. Gir bakayım şu tekel kılıcı bir şey yapamadık ya. Ver farklı bir şey olsun anasını satayım, ver. Şöyle her şeyin en sonunda ne varsa onu koyayım. Yap bakayım. Üçüncü seviye parça çıkmayacak galiba bana ya. Aha bir tane geldi mi lan? Vallahi geldi bir tane. Sonunda. Demirciliğimiz zorluktan yüksek olduğu için parça çıkmıyor. Tamam şimdi açılmaya başlar. Bak şimdi. Bu arada bir saniye lan, bizim şehir boşta duruyor, dur. otuz beş sadakat artı sıfır altı ne oğlum? Öbür kızı da koyamıyorum. Mela nereliydi? Bu da şeyli değil ki. İmparatorluk değil. Handa var mı yeni birisi? Yok. sekiz tane paralı arbaletçi diyordu da onları almayacağım. Bunları hemen belirtsek. Enerji etmedi. Az daha dinlen. Şunları eritip sonra tamamen dinleneceğim, şey yapacağım. Yalnız ufak bir sıkıntımız var. Çok ufak. Odun bitiyor. Bir ara Batanya tarafına gitmek lazım. Oradan sağlam odun çıkıyor. Aslında odunları toplayıp şehrin zulasına atarım, durur lan. Bak Faykon'da yetmiş sekiz bin oldu. Gittikçe katlana katlana artıyor ha. Güzel, yüz doksan k param var. Şimdilik para sıkıntımız yok. Savaşa girerim zaten de. Mecbur gireceğiz. Para bitecek yoksa. Ee, on beş yaralımız var. Hepsi iyileşsin. Full zırhlı yeniçerileri yanıma alıp geriye kalan askerlerin hepsini içeriye atacağım. Şimdi. Ne yapacağım? Demirciye gireceğiz. Üçüncü seviye bir kılıç dövelim artık. Sonunda. Üçüncü seviye diğer parçalardan yok. Şimdi bunu dövünce açılır diye varsayıyorum ben. İnşallah.
Bu ne lan? Zorluk yüz elli. Parça eklemiyor ama zorluğu arttırıyor. Tamam, benim olayım o zaten. Maksat zorluk artsın. Ha, şöyle yeni parçalar aç bakayım ya. Palan namlusu. Öf. Tekelli sağlam bir şey döverim ben buradan. Buralara çıktım. üçe, üçüncü seviyeler çıkmış. Güzel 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 güzel. Şimdi sağlam kılıçlara dövmeye başlayacağız. Mesela bunu bir karşılaştıralım. Şurada efsanevi daroluklu spata var. Dengeli versiyon nasıl? Hala kötü. Döveceğim. Bunun da güzelini döveceğim. Pugio var mı? kırk yedi tane. Ver bakayım. Biraz malzeme lazım bize de. O Pugio'ları ben bir eriteyim. Odun var mı? Aa, az önce aldık gerçi. on bin ne ödedim lan? Ne ödedim lan on bin? on bin dokuz yüz ödedim dedi. Şimdi şöyle yapacağız. Ee, kaleye gittik. Garnizonu yönet dedik. Şunları atıyoruz. Bunları alıyoruz. Şunu şöyle alırsak hocam yalnız. yüz kırk sekiz kişilik kapasitemiz var. Kaç tane zırhlı kaldı içeride? yirmi tane zırhlı kaldı. on üç tane yeniçeri var. Acemi olan falan filan. yüz on beş kişi total. Güzel. Full de tüfekli asker var içeride. Şimdi buranın hanına imparatorluklu birini bulana kadar diyecektim. Sen imparatorluklu musun?
Hey, so who are you then?
Aslanım benim, gel. Seni hemen şu şehre ben bir atayım da. Şurayı sen bir yönet ya. Dur lan. Geç aslanım. Heh şöyle ya. Valinin medeniyetinden bir artı gelsin. Panayır alanı yaptırırsam eksiye iner mi? İniyor. O zaman bekle birazcık daha. Biraz daha toparlasın kendini burası. Ondan sonra yaptıracağız panayır alanı. Bunları şimdi bir erit. Lan yanlışlıkla Pugio'ları erittik. Dur. Bunları eritecektim ben ya. Enerji bitti. Yalnız hocam odun da bitti. Dur lan, demirciye girme, bekle. Şimdi full üçüncü seviye parçalarla güzel bir şey döverim bence kılıç. O efsanevi şey e, Spata'dan daha iyi bir şey döveriz. Para ufaktan eriyor. Onu ayar çekeceğiz. Savaş açacağız da. Şimdi değil. Gerçi demircilikte de ben parayı kasarım. Ticaret. Ticarete girdim gene. Demirciliğe gireceğime. Şunların hepsini bir kömüre çevir.
Yeni parça çıkar diye eritiyorum bu arada bunları. Tamam. Enerjiyi fullleyeyim öyle dövelim ya. Ya da şuradan bir iki tane döveyim. Şunu bir deneyeyim bakayım. Biraz daha uzun bir sap. Kaç oldu silah menzili? yüz yirmi iki mesela. Şey kaç? Savurma hızı yetmiş bir. Çok yavaş oldu ama. Hızlı ama yavaş. Daha iyi gibi ya. Gerçi ikisi de kötü duruyor da neyse. yüz yirmi ikiye savurma hızı yetmiş. Savurma hasarı yetmiş yedi. Mesela sapını kısaltsam yetmiş ikiye çıkıyor. Boy yüz yirmi oldu. Bir döv bakayım şöyle. Ya güzel bir şey gibi ama bilemiyorum. Yeni kılıç da açılmadı. Bakalım hemen bir. Karşılaştıralım. Bence gene bundan kötü de. Evet. Bak kesici güzel oldu. seksen oldu. Savurma hızı çok yavaş ama yetmiş üç. En azından bir seksen falan olması lazım. Neyse. Kömür bitiyor. Ben şuradan diğer şehre bir gideyim. Orada kömür vardır herhalde. Bizim şehirde şu an takılmanın bir anlamı yok. Hocam merhabalar. Odununuz var mı be? Dört tane lan. Yok ben bir gideyim ya Batanya tarafına. Hazır savaşta değilken. Sonra fırsat olmaz çünkü. Maronat'a doğru yardıralım. Maronat'a da gerek yok. Lageta'dan falan da çıkar odun. Hatta odun satan şeyler varsa köyler. Yani odun işareti olan onlardan da sağlam odun çıkıyor. Bana bir yüz iki yüz tane olsa, yüz iki yüze de gerek yok lan. elli tane olsa gene bayağı bir işimi görür benim. Neyse arkadaşlar, bu bölümümüzün de burada sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.